Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen.
Ben Yusuf.
Şavultunun bölümünde yine geçen seferki gibi canlı yayınla entegre bir şekilde gidiyoruz. Eğer yazan çizen bir şey olursa onlara da değinirim. Değinmezsek de ilk konuyla başlıyorum kardeşim.
Ne, ne konusu?
Sokak köpekleri.
Ke- kendinden mi bahsedeceksin?
Sokak köpekleri olma. Yine geçen haftaydı galiba. Boğazından falan ısırıldı.
Haberim yok benim. Senin var mı? Boğazına...
Yani hatta öldü mü o çocuk? Öldü mü o çocuk? Şu millet bir de bunu hani şey yapıyorlar, savunuyorlar işte.
Tamam da abi çocuğun o...
Çocuklarınıza sahip çıkın.
Çocuğun o saatte orada ne işi vardı şimdi yani, <laughs> anladın mı? <laughs> Köpek zaten sokak köpeği, sokak, sokakta olacak.
Bir dakika, sen bu sen bu şeyde hangi tarafta?
Ben abi sokak köpeklerinin uyutulup öldürmesi tarafında değilim tabii. Toplanması tarafında da değilim.
Ne, ne olacak mesela? Ama bir fikrin olması lazım.
Ya bir fikrim olması lazım. Bu da şu kontrollü bir şekilde ilerlemesi lazım. Mesela atıyorum benim sok hayır.
Kontrollü bir şekilde mi öldürülmesi?
Benim sokağımda mesela hiç köpek yok. Tamam mı? Ama alt sokaklara indiğim zaman mesela iki üç tane köpek var. Her sokakta bir köpek olsun <laughs> mesela. Hani kontrolü böyle sağlasınlar yani.
Hayır. Ve başına da bir nöbetçi o sokaktan çıkmasın hiç.
Kanka bak şimdi. Köpeklerin saldırgan olmasının sebebi içgüdüsel ve birazcık da yaşamdan kaynaklı. Nasıl onlar insanlara zarar veriyorsa insanlar da sebepsiz yere onlara zarar veriyor. E şimdi bir tane hayvan düşün, tamam mı? Sen kendini hayvan yerine koy. Ben seni sokakta aldım, dövdüm, vurdum, kırdım. Ağzına sıçtım, sesin çıkmıyor diye. Sonra siktir oldum gittim. Yapan şey yapıyorum burada. Sen köpeksin, tamam mı? Bir sonraki insan ırkı sana yaklaşsa sen ne yaparsın? Saldırırsın değil mi? Niye bir önceki bunu yapacak? Aslında burada sokak köpeklerine bir şey değil, insanları bence toplayıp bir eğitim verilmesi lazım. Daha yeni gördüm, arabanın arkasına bağlamış pezevenk köpeği sürüklüyor. Ya derdin ne? Niye yapıyorsun? Köpekle zaten hayvan da yani. Anladın mı?
Ama şimdi hayvan da ha, çok çok uç bir örnek verdin.
Bu açıdan bakman lazım buna. Yani hayvan insandan korkuyor. Yo.
Yani insanlar, sen diyorsun ki insanlar hayvanlara böyle davrandığı için hayvanlar da biz buna şimdi izin mi vereceğiz peki?
Vermedim. Yoruma yazın. Senin tek farkın hayvandan aklın olması ya. Sen onları öyle...
Tamam, onun aklı yok zaten. Sıkıntı orada işte.
Tamam işte toplum... Oğlum bak içgüdüsü var ama.
Hani aklı yok. Herkesi ısırır. Seveni de ısırır, sevmeyeni de ısırır.
İçgüdü...
Anladın mı? Sadece ısırma da değil mesela. Küçük çocukları, küçük çocukları, küçük çocukları mesela korkutuyor değil mi köpekler?
Sen de bunu aynı kafadasın, kafa sallıyorsun. Dümbük.
Mesela çok gördük. Küçük çocuk korkutuyor.
Teşekkürler canım.
Çocuk aniden zıplıyor yola, araba çarpıyor. Veya büyük biri de olabilir.
Ama korkut, korkutma değil.
Sadece ısırma değil.
Köpek yerinden kalkıyor. Çocuk korkup yola fırlıyor.
Ama şimdi bu hayvan ya, hayvan ya.
He.
Yani korkarsın hayvandan.
Tamam ben de korkuyorum kanka köpekten.
Tamam. Mesela ölelim mi?
Ha apartmandan çıkmıyordum mesela ben.
Mesela bana şunu söyle. Bir çocuğun canı mı daha önemli, bir canı mı?
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim. Ben köpekten daha çok hani ha, e, insandan daha çok korkuyorum köpekten. Korktuğum kadar mı ne cümleyi de toparlayamadım. Yani şimdi gecenin bir vakti kanka karanlık bir sokakta yürürken bir köpek görsem bir de insan görsem insandan daha çok korkuyorum o sırada. Köpeğin bir şey yapmasından değil insanın bir şey yapmasından korkuyorum. Ya aslında konu şu, şuna dayanıyor kanka. Köpeklerin bu kadar saldırgan olmasının sebebi ne? Şimdi her köpek mi ısırıyor? Senin gördüğün her köpek Isırabilir.
Ama ısırabilir. Potansiyeli var. Çünkü zekası yok.
İşte her insanda o köpeğe zarar verebilir. Anladın mı? Şunu bir denkleştir artık yani. O köpek hiçbir şey olmadığı halde gelip çat diye seni ısırmıyor.
Tam o zaman mesela cezası var onun.
Yani var aynen kanka, var amına.
Mesela hiç şey hiç şey gördün mü? Köpeğe kötü davranan biri için polis almaya geldiği zaman durun, bırakın, almayın falan filan dediğini gördün mü kim?
Ben öyle bir şey görmedim.
Ne, ne gör? Göremezsin zaten, öyle bir şey yok.
Köpeğe zarar verdi diye toplamıyorlar.
Alındı oğlum, devamlı alınıyorlar.
Görmedim.
Tecavüz eden yok, işkence yapan hepsini alıyorlar.
Abi al işte ya bak, köpeğin beyni yok. Tamam mı? <laughs> Beyni yok köpeğin. İnsanın beyni var ama köpeğe tecavüz ediyor, zarar veriyor, şey yapıyor. Burada köpeği toplatma fikrine yoruluyorsunuz anasını satayım.
Oğlum bu sebepten dolayı toplatılmıyor. İnsanlara zarar verdiği için toplatılıyor.
Tamam, insanlara zarar vermesinin sebebi kar.
E tamam, zarar veren insanlar da toplatılır.
Tamam, zarar veren köpekler. Bak şu olur kanka.
O zaman iki tarafı da toplayalım.
Bak şu olur şimdi. Bu zaten barınaklarda bunun bir denetimi gelmesi lazım, tamam mı?
Yusuf eyvallah.
Bunun bir denetimi gelmesi lazım, tamam mı? Öncelikle barınaklarda bile köpeklere zarar verilip öldürüyorlar. Adam bir tane video çıkmıştı ya bir ara.
E denetimini yapacaksın.
Ha köpek köpeğin kafasına böyle şeyle kürekle vuruyor. Şimdi mesela o köpek o insandan bence daha da akıllı. Hani zeka seviyesine bakarsak o daha akıllı bir köpek. Yani konu aslında şu. Ne yapılır? Öldürülmek veya uyutulmak yerine alırsın o köpeği, barınağa götürürsün, eğitim verirsin, ne bileyim seversin, beslersin. O köpeği sonra sokağa salarsın. Köpek zaten orada gidip de barınaktaki gibi yani barınakta sevgi görmüş hayvan sokağa çıkıp da kimseye saldırmaz.
Bir şey yok işte.
Ya yok kardeşim.
Kardeşim bu beyni olan bir şey değil ki öğrensin bir şey ve saldırmasın.
Oğlum içgüdüsel diyorum sana ya.
Adam evde beslenen on yıllık köpek sahibine saldırıyor abi. Gördün, çok örneği var.
Ben şöyle bir şey ben şöyle bir şey görmedim.
Çok var.
Cin düğününe <laughs> giden köpek.
Yani kendi ağzından söylüyorsun. İdrak yeteneği olmadığı için kendini kötü bir şeyde hissettiği an öyle bir şey olmasa bile saldırabilir. Bu hayvan. Mesela şöyle de bir şey var o zaman.
Sen de öylesin ama. Mesela sen de kendini kötü hissettiğin bir gün sebepsiz yere bir insanın bir şey yapmasından, bakmasından saldırabiliyorsun.
Yapmam.
Yok yaparsın kanka.
Hayır.
Ben
Boğazını ısırmam kardeşim. Bağırırım yani.
köpek değilsin çünkü, ısırma. E tamam, onun da bağırması havlamak.
Bağırırım yani.
Kanka bak sen şunu deme. Köpeklere çok güvenmiyorum kanka.
Kanka hayvan bu hayvan.
Hayır bak hayır hayır. Senin anlamadığın konu nerede biliyor musun? Ben köpeklerin hepsi işte yok ısırmaz şey yapmaz, kötü köpek iyi köpek ayrımı yapmıyorum. Köpeklerin bu mantıkta olma, hani benim mantığım da insanların bu kadar köpeklere karşı, kedilere karşı, ne bileyim hayvanlara karşı zarar verici davranışlarından dolayı hayvanların bu denli kendini korumaya aldığını düşünüyorum, anladın mı?
Mesela bak işte ama bunu sen düşünüyorsun.
Benim sokağımdaki köpeklerin hiçbiri bana saldırmıyor.
Sen düşün.
Mesela benim sokağımda çünkü kimse köpeğe saldırmamıştır.
Diyor beni de zamanında çok köpek kovaladı mesela. Ben kimseye saldırmadım ama.
Nerede? Nerede kovaladı mesela?
Sinop'ta kovaladı, İstanbul'da kovaladı.
Tamam, Sinop'ta kovaladı. Benim mahallemde kovalamamıştır.
Ya sen ama konuşurken varsayımda buluyorsun yani.
Benim kankam. Benim. O köpeklerden bir şey yiyen bana yer.
Varsayımda bulunuyor. Hani köpekler böyle yaşar.
Sence mesela, sence ne yapılması lazım? Hadi ben ne yapılması gerektiğini söyledim. Sen ne yapacaklar?
Toplatılması lazım barınaklara. Barınaklarda devlet kontrol edecek bunlara işkence mi yapılıyor, şey mi yapılıyor.
Peki onların o kadar fazla köpeği o kadar barınağa koyamayacaklarına göre bu köpeği öldürecek.
Uyutulabilir.
Öldürmekle aynı şey oğlum uyutulmak.
Tamam. Sivrisinek öldürmekle köpek öldürmek arasında ne fark var bana söyleyebilir misin?
Sivrisinek ne bileyim ya, sivrisinek bir bir hayvan değil bana göre.
O da hayvan. Ee, He işte sen, benim gözümde mesela köpek değil o zaman.
Niye?
Mesela ne işe yarıyor köpek? Sokak köpeği ne işe yarar?
Gayet de, gayet, gayet de yarıyor kanka. Ne bileyim yani.
Hadi kedi fareleri falan şey yapıyor. Ne işe yarar mesela?
Oğlum o zaman bunu niye yarattılar şimdi? Bir de o var yani. Bir işe yaramıyorsa niye var?
Penguen de bir işe yaramıyor ama var işte. Yani.
İşte demek ki o zaman olması gerekiyormuş.
Ben de tam tersine şöyle bir şey duydum. Osmanlı döneminde Fransa galiba köpek kıtlığı varmış. Osmanlı'dan köpek istemişler. Türkiye'nin birçok yerinde, Osmanlı'nın birçok yerinden köpekleri toplayıp İstanbul'a getirmişler. Sonrasında Fransa'yla olan anlaşma iptal olmuş. İstanbul'daki köpek yoğunluğunun sebebi bu olduğunu söylüyorlar.
Ya kısırlaştırma var, şey var. Kanka bunu böyle şey yapamazsın.
Kısırlaştırma, kanka kısırlaştırmaya da karşı çıkıyorlar. Ben burada ne arıyorum biliyor musun? Hadi sen bunu insani şeyler olarak düşün. Mesela ısırmış, tamam mı? Bir çocuğu ısırmış, onu mesela almaya geliyorlar. Oğlumu bırakın, sokak köpeği. Oğlumu bırakın, ağlamaz. Yani zabıtaya işini yaptırmıyor.
Tamam o, o şovmenlik, ona ayrı, ona yorum yapmıyorum ya.
O bak onun altında ne var kardeş? Niye? Sokak köpeklerine para topluyoruz. Sokak köpekleri olmasa kime toplayabilecek? Kimse. Ki biliyorsun birçok sokak köpeği derneği sahibinin de daha sonradan o paraları neler yaptığı falan ortaya çıktı. Kimse yani hayrına bir iş yapmıyor arkadaşlar bu ülkede, anlayın artık.
Kanka öyle diyor da bir tane M S hastası bir kız mı vardı? Ee, a, he, babası para topluyor, ondan sonra mek, ta, parayı yedikten sonra adam yani son günlerinde güzel bir şekilde geçirerek intihar etti.
Babası para toplamış. İntihar etti sonra. Günleri değil, medyaya düştüğü için şeyden dolayı intihar.
Tamam sonuç olarak aynen öyle ya. Ama kanka olay yani ne bileyim iyi yakalamışlar ha mesela yani. O adamı da iyi yakalamışlar. Melişah niye mama Arapça <laughs> yazıyor?
Şey mi? Şey duası yazıyor.
Ne yazıyor? Köpek duası.
İftar duası mı?
Joseph'i köpeklerin yoğun olduğu bir yere gönder. <laughs> Yusuf'u kö <laughs> Yusuf'u köpeklerin...
Yusuf'u <laughs> Yusuf'u evet şeye barınağa yatıracağım ben.
Diyorum köpeklerin arasında bağlıyorlarmış beni.
Yani sonuç olarak
İşte onun şeyi düştü. Affınıza sığınarak arkadaşlar eğilebilir miyim?
<laughs> ama kameraya doğru eğil.
Anam artık ne takıldın ya? Gittin mi? Sokak köpeği değil seni toplasın.
Ben arkadaş yani
Bak ben köpekten korkarım. Bir köpekten kork korkmama rağmen yaptığım yorum bu şekilde.
ben de korkarım ve yaptığım yorum bu.
Sen kendini zaten genellikle savunamayan bir insan olarak köpeklerin toplatılmasını daha mantıklı bir çözüm olarak görüyorsun.
Yani sen ne yapacaksın? Köpekle bir versus bire mi çıkacaksın?
Yok kaçarım, arabanın üstüne çıkarım, bir şeyler yaparım yani.
Benim de vardı öyle. Polis lojmanının önünde.
Ee?
Arabanın sahibi çıkmıştı. Ne yapıyorsun?
<laughs> Polis lojmanında polisten dayak yedim.
Polis lojmanında dayak.
Yani aslında işin özü şu kanka, yani insanların düşünmeyen hayvandan bir şey bekliyorsun.
Ya burada da
Ulan o hayvanın zaten bak bazı bazı mesela dinle.
bir şey beklemiyorsun. Düşünmüyor diye işte toplatacaksın.
Bazı bazı kediler var, tamam mı, mesela gidip sevebiliyorsun. Bazı kediler var kaçıyor, bazı kediler de var duruyor, seveceği zaman tırmalıyor. O zaman kedileri de toplatalım.
Tamam da ben hiç... Hayır. Kedinin mesela bir çocuk öldürdüğünü...
Ya ama tamam oğlum anlamıyoruz anlamıyoruz.
Ne yazıyor?
Kardeş mami yok.
Abone ol.
Oğlum Türkçe yazsan bu çocuk Türkçe'ye de yaz yazıyordu az önce yani boş ver.
<laughs>
Melişah yeter artık. Japonca yazmaya başladı. Melişah şov yapıyor.
Rahatsız mısın çocuk?
Dua yazmış. <laughs>
Bu Fatiha mı? Ey Allah'ım. Evet.
Dua yazmamış. Olan dua yapıştır. <laughs> Sanki Melişah dua öğretmiş gibi davranıyor.
Ya oğlum bir sus ya. Aku maku ne diyorsun ya?
Oğlum adam bir Müslümanlara dua ediyor, bir akıyor dua ediyor.
Hintçe mi ne bu?
Yani arkadaşlar işin özü hayvanlar bir şey yapmadığı sürece...
Karabiber duası.
Ya aman boş. O ne ya? Ben hatırlamıyorum şey.
Her şeyi biliyor ya. Buyur.
Bu arada gündemden bir konuya gelecek olursak götte konuşulması gereken bir konuyu da ben burada konuşmak isterim yani.
Söyle bakalım.
Şimdi gündem bir karışık. Ülkede bir, bir takım olaylar dönüyor. Biz bir takım olayları iş bir şeyler... <laughs> Mükremin hakkında ne düşünüyorsun Yusuf?
<laughs> Mükremin toplatılması.
Öv Mükremin de kütür kütür.
<laughs>
<laughs> Oğlum Testo'nun videosunu gördün mü?
Ayıp.
Hayvan gibi ayağı var. <laughs> Bir de diyor ya. Ayağım diyor büyük mü diyor. Yok diyor, olması gereken bir kadın ayağı diyor sonra.
Testo'nun yaptığı testosteron ve ilaç.
Ne? Hediye.
Ayıp yani. Bir de çünkü niye biliyor musun?
Sen de şimdi burada Mükremin'i mi savunuyorsun? Bence helal olsun.
Hayır.
En iyisi.
Ha- hayır hayır.
Tesla'yı sevmiyorum ama çok iyi bir hareket yapmış yani.
Bak şimdi.
Hatta içirseymiş keşke.
İzin verirsen bir konuşayım.
Yo.
Devamlı durma. <laughs>
İshalli götte var.
İshalli ağız gibi. Veriyor ya ilacı. Tamam mı? Diyor ki bu hediyem diyor. Şimdi Mükremin de haliyle kullanamaz ya.
Hı.
Kullanmaması. Diyor ki ben bunu kullanmam ki bunu ne yapayım diyor. Diyor ki birine veririz. İşte bir insana hediye verirken bu kafayla mı verirsin? Mesela ben sana bir hediye alıyorum. Sevmediğini bildiğim bir şey.
Hı.
Sana getiriyorum. Diyorum ki zaten başkasına verirsin.
Oğlum adam burada geçmiş aslında.
Da adamın şimdi inancı şeyi o yönde yani. Adam kendini öyle görüyor.
Saygı mı duyuyorsun Mükremin'in görüşüne? Ne kadar?
E tabii ki de.
Sen yakında vurdurursun.
<laughs> Al işte ya.
<laughs> bu, bu yakında vurdurur bu arada.
Ben insan hakları, cinsiyet hakları bunları koruduk diye vurdurur oldu. Yobaz işte, yobaz.
Geçen geçen Mert geçen, geçen Mert'le kravadan çıktık tamam mı? Kapı çocuğa bir tanesi de yol verdik şimdi. Üç tane kız, bir tane erkek geliyor. Biz hani erkek olarak düşünüyoruz <laughs> tamam mı? Çocuğa yol verdik tamam mı? Çocuğa yaptı. Teşekkürler yaptı. Böyle gitti tamam, Mert böyle yaptı. Bunları ne istiyor? Oğlum zaten onlar onu istiyor. <laughs> Kafayı yersin kanka.
Evet.
Oğlum manyak...
Sıradaki.
Adam köpeğin öldürülmesini şey yapıyor. Gay muhabbetinin uzatılmasını istemiyor mesela. Çok saçma değil. Aşırı saçma.
Çünkü zorbalıyorsun.
Zorbalamıyorum.
Köpeklerin aklı yok arkadaşlar.
O kadar da şey yaptım.
Haydi haydi kaldırsın. Herkes elleri kaldırsın. Neyse. Sen diyor şey diyordun. Gündem gündem.
He. Arkadaşlar zaten benim yine ilk videolarımızda bahsetmiş olduğum gibi profilimize girerek de ilk videoları izleyebilirsiniz de zaten. Burada benim her zaman sevmediğim, ısınamadığım diyeyim bir insan vardı, Ebo dediğim. Bu arkadaşın da gerçek yüzü zamanla zaten ortaya çıkmaya başladı. İnsanların paylaştığı görüntüler, sesler, cartlar, curt. Hatta bence o olayın ilk başta Twitter'da paylaşılan o tarihçi Tarık mıydı neydi? Bir tane profil vardı. Onun paylaştığı fotoğraflardan, videolardan sonra bence bunun incelenmesi de gerekiyordu aslında. Ebo'nun hakkındaki bu iddiaların. Tam şimdi yani adam doğulu diye kimse ona bir şey yargısı yapamaz ama yaptığı işler ne bileyim yok arkasında mafyalar yok kardeşi mafyanın içindeymiş yok zorla işte müziği onda tutuyorlarmış falan filan. Ya çocuğun babasıyla konuşuyor. Abi senin de karanlık yanın vardır, benim de karanlık yanım var. Yani karanlık yan kanka şimdi nasıl bir karanlıktan <laughs> bahsediyoruz? Hani Yani varsa karanlık yanın, bunu bu, bu şekilde söylemen de saçma. Yani bu zamana kadar hangi düşman olduğun kişiye bak benim karanlık yanım var dersin veya hangi kızdığın kişiye benim karanlık yanım var dersin. Bu karanlık yan dediğin şey dille söyleyerek yapılmaz ya.
Ya karanlık yanın varsa zaten aynen söylemezsin.
Gidersin, yaparsın.
Vardır yani.
Tabii benim arkamda duvar var falan diyor. <laughs> Siyah perde var.
Yarın <laughs> olmayabilir.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben bu, bu tarz konularda çok yorum yapmayı sevmem. Sonuçta bir sıkıntılı bir olay varsa, atıyorum bu adam gerçekten anlatıldığı korkmaktan değil, anlatıldığı gibi ise zaten hukuk sistemimiz bunun cezasını verir.
Bu kadar korkma.
Eğer zaten vermiyorsa da bir sıkıntı yok. Yani bu hukukun uygulayacağı bir şey. Çünkü çocuk YouTube'da anlatıp duruyor. Şöyle böyle şeyleri var. Ama var mı acaba, anladın mı? Bir bağlantı belki de bu haklı, belki de değil. E bunun sonuçta bir kararın verilmesi lazım. Çünkü bu arada ülkede herkes bu seviyeye gitmeye başladı.
Yok.
Herkes yargısız infaz.
Neymiş son röportajı Hamza?
Mesela
Hamza şey diyor, Ebo'nun son röportajını gördünüz mü diyor. Yok görmedik, neymiş? Ya kanka bak benim demek istediğim şey şu. Herkes bu platformu kullanabiliyor değil mi? Bak biz bu platformu kullanmak için gidip de <laughs> icazet almamız gerekmedi yani sonuç olarak. Biz gittik, istedik, açtık, istedik, açtık ve burada şimdi tanınmaya çalışıyoruz, izlenmeye çalışıyoruz diyelim, anladın mı? Yani belli bir kitleye hitap etmeye çalışıyoruz. Ne bileyim daha da farklı işler yapılacak. Şu anda kış ayında olduğumuz için hani mevsimsel sebepler dışarıda çekim yapmaya izin vermediği için, bizim de böyle bir prodüksiyonumuz olmadığı için yaz ayını bekliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Şimdi yani burada ben çabuk meşhur olacağım veya şey yapacağım diye. Yani şimdi abi bak ben geçen videoda da söyledim bunu. Adamın bir videosu var Ali Biçimler'le. Anladın mı? Yani adam konuşuyor, konuşamıyor kanka. Kelime cümle kuramıyor yani. Hani anladın mı? Yani bir cümlesi yok adamın, kurabildiği bir kelime dağarcığı yok. Şimdi ne yapıyor? Çakalla Dubai'ye geziyor, İtalya'ya geziyor, bilmem nereye geziyor.
e, hayat.
Adam gidiyor kanka dolarlarla çıkartıyor, bir şeyler alıyor. Şimdi ben buradan bir onu yapıyor. Danla'nın programında da ne diyor? Ben diyor YouTube'a girmeden önce diyor bir gün öncesinde diyor ki ekibe yemek ısmarlayacak param yoktu diyor.
<laughs> Daha çok izlenmiyor.
Anladın mı yani? Hani bir gün öncesinde adam ne diyor? Oğlum artık bir şey anlatırken şuraya odaklanma artık, dinle de bir şeyler konuşalım.
Dinliyorum.
Birlikte konuşalım. Ne dedim en son?
Ben konuşurken sen bakarken bir şey yoktu.
Ben seni dinliyorum ama. Ben böyle bakıyorum.
E ben de dinliyorum.
Kanka sen böyle amına koyayım ne diyor?
Görmüyorum, gözüm bozuk benim.
Ya bakma o zaman. Ben söylerim sana.
Ya sana ne anlat oğlum, Allah Allah.
<laughs> Damla damla damlar.
Manyağa bak ya.
Söyle ne? Anlattı.
Sen anlatıyordun oğlum ben.
Tamam anlattığım şey yorum yapamam artık da sabaha kadar ben mi konuşacağım? Anlat hadi, ne anlattım ben? Dinlemedin çünkü.
E bu mu çakal mı abi? <laughs> İkisi de değil. Sagopa.
Madem bot atıyor kan konsere niye doluyor sanatçıların?
Ben Fero.
<laughs> Çıkıyor Hamza Hamza çıkıyormuş arkadaşlar bırakıyormuş.
Hamza tarafından mı?
Yani anlayacağınız arkadaşlar şu. Hani yok YouTube'a girmeden önce ekibe yemek ısmarlayacak param yoktu. Yok öyleydi böyleydi. Şimdi bilmem neler yok be abi.
Ama öyleydi ya. Kanka geçen bir tane videosunu izledim.
Tamam da abi o kurdu o Rayman'ları falan getirir. Kurdu ekibe yemek ısmarlayacak para.
İşte parası yoktu yani, onu diyor. Oğlum adam peçete satarken çocukken.
on üç yaşındayken, on bir yaşındayken.
Tamam işte yoktu yani.
Tam hayır ben şeyden bahsediyorum kanka, o Lace muhabbeti varken hani.
He.
Anladın mı? O zamanlarda parası yokmuş YouTube'a girmeden önce yani. Ondan bahsediyorum. Chat'te kavga çıktı. <laughs> Kanka çok odaklanıyorsun. Şurada video çekeceğiz ha. Şu onda Yarım yirmi dakikalık videoda beş dakika falan konuştum.
Ya.
Yani kanka harbiden bende bırak yani boşu boşuna uğraşma. Bir şey katmıyorsun şu anda programa. Sadece oraya okuyorsun. Aa dedik, paşa dedik. Sen bizi kepaze ettin. Verdim abi, ben sabahtan beri anlatıyorum iki dakika.
Tamam Ebo'ya yorumumu yaptım. Ne yapayım daha yorumu yani? Bir saat oturup oturup
Ne yorumunu yaptın? Peçete satıyor dedi adam. Dinlemiyor ki muhabbeti. Adam peçete satıyor dedi ya.
oturup oturup iki saat muhabbet Ebo'nu mu konuşalım şimdi?
Oğlum hayvan köpekleri konuştuğumuz gibi Ebo'yu da konuşalım. Sonra başka bir konuda konuşalım.
Tamam benim Ebo hakkında diyeceğim.
Adam peçete satıyor dedi. Konuyu bitirdi. Ben iki saattir anlatıyorum. Yani şey, hala şunu hala şunu söylemiyor yani.
E para nereden geldi?
Kabullendi a**ayım. De ki evet kanka ben dinlemedim.
Hayır dinlemedim değil.
Konuşacak bir konu yoktu falan.
Farazi konuşuyorsun. Ebo bu parayı nereden buldu? E ne bileyim ben müsteşar mıyım?
Ben öyle bir, ben öyle bir cümle mi kullandım?
Hayır onu getirmeye çalıştım. Yani param yoktu diyordu. Yemek ısmarlayacak. Şimdi param var, parası var diyorsun.
Oğlum
Nereden geldi bu şey falan filan demeye getiriyorsun. Ben Maliye Bakanı mıyım ya? Ben ne bileyim nereden geldi? Buna şimdi ne yorum yapayım?
dinlemedi dinlemedi
Varsa haksız bir şey devlet cezasını verir. Haksız yoksa da vermez. Ne diyeyim şimdi?
dinlemediğin çok belli kanka yani. Ben sana Ebo'nun parası nereden geldi diye bir cümle kurmadım. Sen benim sadece so hayır en son onu anlatmadım.
En son onu anlattın ya.
Benim demeye çalıştığım şey şu: adam mafyatik bir iş yapıyor ve bu piyasada şu anda hani adamın bulunması, barınmasının sebebi hani ve insanları bu kadar posta koymasını, yok Jahrein'e yok bilmem nereye posta koyması.
Tam arkasından güvendiği adamlar.
Ha biz bunu konuşuyoruz. Yani parasını değil. Boş yere burada yükseliyorsun. Mal mal programın anasını.
Yükselen sendin.
Ben mi yükseldim oğlum? Çevirme bir şey söyle.
<laughs> Zaten bilmediğim konunun neyini yorum yap?
Ya...
Arkasında birileri var mı?
Her konuştuğum aynen aynen.
<laughs> Arkasında birileri var mı? Bana ne varsa var, var yok.
Sabahtan beri şey diyor. Hayvanlar, <laughs> köpekler alınsın falan diyor. Bu konu hakkında ne biliyorsun? Hayvanlardan, köpeklerden korkuyorsun ve ısırıyorlar. Ne şey?
Benfero geliyor. Benfero. Şey çıkarıyormuş albüm.
Al, albüm çıkartıyor. E çıkartsın oğlum. Ebo onu da şey yaptı ya, canlandırdı ya.
Nasıl ya? Ebo'yla ne alakası var lan?
Benfero daha pi- Tabii canım, Benfero daha piyasada yok kanka. Bir gün canlı yayınında işte Ebo ile Çakal, Reymen falan filan oturuyorlar. İşte orada birisi şey diyor ya, Benfero'nun da hakkı yendi diyor. Evet abi Benfero'nun da hakkı yendi. Ama ben konuştum, şey yaptım falan filan.
Ha biliyorum onu.
Şey çıkartacakmış işte, albüm çıkartacakmış falan.
Ebo mu diyor onu?
Aynen Ebo diyor canlı yayında. Bu arada artık yakında konuk da almaya başlayacağız kanka. Konuklarımız
Duman. <laughs> Duman.
ya öyle ünlü konuklar değil anasını. Sohbet muhabbet olsun sen.
Aleyküm selam.
Aleykümselam, aleykümselam kardeşim, hoş geldin kardeş.
Kriptik altmış sekiz.
Şunu da diploma iptal edilir diye korkuyorum. <laughs> Bu arada diploma demişken artık üniversiteler sağlık mezunları dışında kimseye diploma vermiyor. Sağlık çalışanı değilsen mesela diploma alamıyormuşsun. Yani sen sadece diploman, mesela bir iş yerine gireceksen okul arıyormuşsun. Ha, aynen öyle, aynen öyle, o kadar.
He, fiziksel olarak diyorsun.
Kağıt diploma, kağıt diploma artık yok.
He, zaten gerek de yoktu.
Yok kanka, ben isterdim.
Yalandan notere gidiyoruz. Yok fotokopisini çektir, damgalar.
Ben is ben isterdim.
Biliyorsan.
Mehmet sana yardırmışlar kanka. Kanka onu bizim arkadaş yazdı. Burada o çocuk. <laughs> Niye laf ediyorsun çocuk? Üzüldü, yayını terk etti, gidiyor.
Hemen cevap yazma. Bir sakin ol.
<laughs> Sakin ol oğlum. Yayında söylesene ne söyleyeceksin.
Özür dilerim.
<laughs> Yani abi ben bilmiyorum ya.
Kafam çok şey son olaylara. Başka gündem düşünemiyorum.
O son olaylarda dedik hemen yedi tane <laughs> şey geldi.
İmamoğlu konusunda ne düşün?
Ben İmamoğlu konusunda bir şey düşünmüyorum.
Yargımıza mı? Yüce, yüce yargımıza mı bırakıyor?
Arkadaşlar en son İmamoğlu alınmadan önce biliyorsunuz ki Ümit Özdağ alındı. Ümit Özdağ alınmadan önce kim alındı? C H P'li Beykoz Belediye Başkanı. Nasıl alındı biliyor musun? Gecenin bir vakti evine polisler baskın. Adamı aldılar. Nereye getirdiler biliyor musun? Beykoz Belediyesi'nin adliyeye. <laughs> Adamı zaten adliyenin karşısında makamı. Hani adam zaten sabah adliyeye şey belediyeye gelirken alabilirdi. Yani
Ama onun bir şeyi vardır herhalde ya. Aa, o olay o şey miydi?
ha, o olay. Aynen öyle.
Sadece benim haberim yok demiş.
Yani anlayacağınız arkadaşlar bence büyük biz şu anda şey görüyoruz.
Evet.
Küçük resmi görüyoruz. Yani öyle söyleyeyim size. Büyük resmi göremiyoruz.
Devlet haklı.
Büyük resmi göremiyoruz. Yani bu olaylardan erken bakalım yani. Hayırlısı olsun. İmkanınız varsa Rusya'ya gidin.
Yani devletin bir bildiği vardır mı? <laughs> Devletin diploması var mıdır diyor.
Bak mesela hiçbir şey olmadan bile sesim kesiliyor, anladınız mı? Yani devletin bildiği vardır. Vardır abi. Ama bizim konumuz tabii ki Şavultu'nun konusu da devlet muhabbetleri değil. Şavultu'nun konusu goy goy.
Goy goy. <laughs>
Yine bastılar yayına. <laughs>
Aklıma bir konu geldi.
Ya ondan da dedim ki tahtada yazalım.
Tahtayı hocam getirdim. <laughs> E tamam Mehmet, oflayıp poflayıp sen de söyle.
Bir şey düşünüyorum deyip her şeyi demesi peki.
Devlet Bahçeli öldü.
Boku çıktı çünkü. Bu adam olmasa biz nasıl program çekeceğiz?
Ha devamlı sakatlık, kavga. Allah Allah. Bu sezon. Link at. Aa öyle bir şey gördüm bu arada.
Ne muhabbeti?
O Türkiye'de miymiş? Ben yabancı Survivor falan. Oğlum yani kim sızdıracak ki başka?
Ne?
Yarışmacılar sızdıramayacağına göre.
Ne?
Artı on sekiz görüntüler yarışmacı arasında.
Ha. Abi şimdi orada şöyle bir şey var. Yarışmacıların arasında olan şeyi tabii ki yarışmacı sızdıramaz. Çünkü oradaki yarışmacıların bir telefonu yok ya.
E tabi.
Orada büyük bir ihtimal çalışanlardan birileri çektiler. Ya abi zaten onun artık iyice zaten o Survivor işinde boku çıktı sürekli. Sürekli. Aynı MasterChef gibi bu arada. Programa güncel bir şey katmadığın sürece tamam mı, o program eskiyecek gidecek. Aynı mesela bizim şu anki Şavultu gibi veya bizim şu anki kanalımız gibi düşün.
En fazla şeyde oldu işte. Ünlüler gönüllüler falan yapıldı iki sene ilk başta. Ondan sonra All Star.
O da ünlüler gönüllüleri böyle şey yaptı. Ezdiler yani. Hani yenme değil ama hani biz zenginiz siz fakirsiniz diye ezdiler adamları.
Sonra All Star'a çevirdiler mesela. All Star'dan sonra artık sık. Özellikle en son Turabi'nin ikinci katılışı galiba. Ben de ondan sonra işte, o zaman üniversitede miydik?
Yok.
Lisede miydik? Turabi'nin ikinci katılışı falandı o.
Tur abinin şarkısı.
Ondan sonrası hep Turabi'nin şarkısı. Ondan ne haber gelmedi.
Ne gelecek? Adam Türkiye'ye gelmiyor ki oğlum.
Türkiye'de değil değil mi o?
Adam niye Türkiye'ye gelsin?
Daha gelemez zaten. Amerika'da bırakmıştı galiba. Yine bir sakatlanmış. Bu arada şey gördüm. Turabi işte orada bilerek sakatlandım numarası yaptı. Acun izlenmeler düştüğünü bildiği için Turabi'yi transfer edecek. İddia gördüm ama bir ay falan geçti onun üstüne. Herhalde getirir.
Bence
Survivor bitti ya. Mesela eski Acun yok.
eskiden güzeldi.
Eski Acun yok. Yeni format getireyim.
Eğer bu... Ay, tam onu söyleyecektim ya.
Wipeout. Asuman Krause sunsun.
Ya ben söyleyeceğimi aldınız, ben söyleyecektim ya.
<laughs> Asuman Krause sunsun hem de bikiniyle. <laughs> Fikir.
Sen ne olsun istiyorsun mesela?
<laughs> Mine Tugay sunsun ayakkabı giymeden.
Hayır, yapmıyoruz canlı yayın.
<laughs> Ayakkabı ve terlik olmadan sunsun.
Canlı yayın satışımız diyor da yapmıyoruz ha. Yapmıyoruz, canlı yayın satışı yapmıyoruz. Ha, Mehmet beni satıyor. Tarikat.
Hangi tarikata denk geldi?
Wipeout gelebilir ya. Wipeout evet.
Robot bayağı iyiydi.
Bayağı iyiydi.
Bu arada şey Fear Factor vardı eskiden, hatırlar mısın?
Aa.
Fox'ta. Korku böyle bir yer yüksekten düşüyorlar yok. Harbi yarışma oydu. Aynen. Onu öyle bir şey yapabilirim.
Ben yapamam.
Ben de yapamam. Ben daha elimi sokamıyorum.
Ben yapamam ben. Salak bir kutuda ne var oynadık. <laughs> Hareketleri böyle sadece bu. <laughs>
Ben öyle yapmaya programlandım.
Bu arada şey izliyorum. Zaman Yolcuları'nı izliyorum.
Zaman yolcuları ne?
<laughs> Yine başladın ya dizi.
Ben hiç haberim yok.
Yeni, yeni değil ya. Normalde olan bir sonradan şey. Bay bay.
Ayak, ayakkabıyım.
Git artık çık ya. Çık, gerçekten çıkar mısın şu yayından ya? Bilmiyorum abi.
Benim hep hayalimdi zaten.
İnşallah netlikleri ayarlayabilmişsindir. <laughs> Kameraman olmak hep hayalim.
Kameraman olmak hep hayalimdi. Çünkü yani mesela film izliyorsun ya, o açıları falan önemli büyük.
Çok zor.
Mesela görüntü yönetmenleri arasında öyle farklar oluyor ki mesela hangi görüntü yönetmenin bile çektiğini anlayabiliyorsun. O derece imza, çekim teknikleri falan oluyor. Veya mesela arka sokakların çekim tekniğine bakıyorsun, anladın mı? Aradaki farkı görüyorsun.
Ama arka sokaktan sabit bir çekim tekniği yok ki. Adamlar sürekli koşuyorlar amına.
Arka sokakların çekim tekniğini yapar mısın? Biliyorsun değil mi? Devamlı yakınlaşıp uzaklaşıyor ya. Bilmiyor musun onu?
Baba, baba Rıza baba.
Hiç fark etmediniz mi? Mesela ağacı bir biri birine vuruyor mesela, bir şey oluyor, kamera böyle zoom atıp geri çıkıyor devamlı.
Hüsnü cevap ver Hüsnü. Allah'ın cezası Hüsnü.
Aynen aynen, devamlı böyle ileri geri ileri geri oynuyor.
Harbi mercek fırlayacak birazcık daha uğraşırsan böyle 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 böyle.
Ona bak, bir arka sokakları izleyin, fark etme.
Niye izleyeyim yani?
Merak ediyorsan.
Bambaşka bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ah be. Videomuzu beğendiyseniz beğenme, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay.